Merhaba arkadaşlar, ben Gülenay Pema. iki bin yirmi birin ilk yeni ayı on üç Ocak sabah sekizde gerçekleşecek. Belki bazılarınız hissediyordur. Yoğun enerjiler var. Bir şeyler çıkmak istiyor ama henüz hazır olmadığı için çıkamıyor ve bunun bir tür baskısını hissediyor olabiliriz içimizde. Göklerde gezegenler, bizi etkileyen kolektif bilinçaltı hepsi devrede tabii ki. O yüzden her ne kadar astrolojik etkileri takip etsek de, ki astroloji kendimizi keşif yolunda muazzam bir araç. Gerçekten eğer efektif kullanmayı biliyorsak, kendimizi demoralize etmeden, korku senaryolarına kapılmadan, dönüştürücü, transformatif, evrimsel olarak astrolojiye bakabiliyorsak harika. Çünkü bunun için astroloji. Aynı şekilde semboller, numeroloji, evrende her şey titreşimden ibaret. Her şey. Dolayısıyla gezegenler, içinde bulunduğumuz güneş sistemi, güneşimiz ve gezegenimizin uydusu Ay ve tabii ki en önemlisi Gaia, yerküre, kanlı, canlı yaşayan bir varlık, bilinçli bir varlık. Biz insanlık olarak kendimizi her ne kadar Gaia'dan, yerküreden, toprak anadan koparmış olsak da, ki bu kendi doğamızdan kopmuş olmanın tezahürü, Gaia, yerküre, toprak ana, kanlı, canlı, düşünen, bilinçli bir gezegen, bir varlık. Ve tabii ki gezegenler de tıpkı Gaia gezegenimiz gibi Jüpiter, Satürn, Plüton, Venüs, Mars ve uydumuz Ay, Neptün'ü de atlamayayım tabii ki. Merkür de var. Şu anda bugün bahsedeceklerimi daha ziyade düşünüyorum.
Bulunduğumuz yıldız sisteminde bize en çok tesir eden gezegenler. Ve yarın yeni ay dedik, çok fazla sözü uzatmadan. Yeni ay ne demek? Yeni doğum demek, yeni enerjiler demek. Ve hayatımızda yeniye açılacağımız zaman bize çok güzel bir alan açıyor demek. Yeni aydan üç gün önce ve yeni aydan üç gün sonra genel olarak. Ama bazı yeni aylar, bazı dolunaylar, bazı gezegensel etkiler olduğundan çok daha uzun süre etkide olabiliyorlar. Bu onunla yaşadığımız süreçlerle alakalı ve kendi kişisel astrolojik çizelgenizde bu gezegenlerin ya da ayın bulunduğu konumla da birebir alakalı. Bu yeni ay on üç Ocak'ta sabah sekizde Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Oğlak'la ilgili iki bin yirmi yılında çok şey öğrendik. Oğlak enerjisini bize çok güzel kendini gösterdi. Ve içimizde bu son zamanlarda biriken yeni yıla iki bin yirmi bire girmenin de iki bin yirmiden getirdiğimiz bunca farkındalıkla, bu, bu, bunca uyanışla ne yapacağız artık, bir adım atma isteği, artık bazı şeylerin art geride kalması isteği, yeni ayın da yeni yılın da getirdiği hevesle, merakla yeniyi görme isteği var. Ancak artık eskisi gibi değil hiçbir şey. Dolayısıyla yeni yıl geldi diye polyannacı, yepyeni şeyler, eskiyi hemen unutalım, saman altı yapalım ve yeni sayfalar açalım. Bu çok saf ve naif bir bakış. Güzel bir bakış, insanı ferahlatır belki ama kalıcı bir mutluluğa, kalıcı bir dönüşüme bakış bu şekilde olmaz. Çünkü bu tesadüfi olduğu her şeyin bizim de birer kurban ve mağdur ve çaresiz varlıklar olduğumuz hissiyatını altta taşır. Oysa bu gezegende insanlık olarak yarattığımız her şeyden bizler sorumluyuz. Dolayısıyla her şeyi biz değiştirebiliriz. Bu net ve gittikçe daha da net olacak. iki bin yirmi bir o yüzden kilit bir yıl ve bu yeni ayda o doğum sancılarını bize getiriyor. O yüzden içimizde böyle bir rezistans var bir yandan. Bir yandan bir şeyler yapmak istiyoruz, yapabileceğimiz çok şey var, farkındalıklarımız var, görüyoruz ama adım atamıyoruz. Nedense engeller var. Çünkü hala içsel sürecimiz devam ediyor ve bir müddet daha devam edecek.
Yeni şeyler inşa etmeden evvel eskileri yıkmamız gerekiyor. Bu yeni ayda Plüton gezegeni Ay'la kavuşumda. Bu da bize yeni doğumla ilgili, yeniden doğuşla ilgili muazzam bir kuvvet veriyor. Şahsen Plüto çok sevdiğim bir gezegendir. Yaptığım iş mahiyetiyle de dönüşüm, transformasyon, Plüto muazzam destekler, bu tezahürü verir. Ve bu yeni ayın arkasındaki titreşim daha ziyade Plütonyen bir enerji taşıyor. Hazırlanıyoruz. Bastırılmış gücü, bloke edilmiş gücümüzü açığa çıkarmaya. Tabii ki henüz neyin ne olduğunu hala göremememizin yine gezegensel olarak, Neptünyen enerjiler olarak nedenleri var. Ama bunlar yavaş yavaş aralanmaya başlıyor. Çünkü hem Kova çağındayız hem Uranüsyen, hiçbir şeyin gizemli, gizli, daha doğrusu sırların, gizem demeyeyim, sırların sır olmayacağı, kandırılmışlıkların, sahteliklerin, yalanların açığa çıkacağı ve anlık sürprizlerle çıkacağı bir sürece giriyoruz. Ve uyum, ahenk, esneklik, dirayet, birliktelik anahtar kelimeler. Uyum, dayanıklılık yani dirayet, esneklik, altını çizmek istiyorum, esneklik, karşıt görüşlere karşı anlayışlı bir yerde olmak, kimseye ne kendi fikrimizi ne başkasının fikrini alacağız ne de başkasının fikrini dayatmakla ilgili ki savaşların en önemli ideolojik durumu bundan kaynaklı. Bunları yavaş yavaş açıyoruz. Daha kapsayıcı, daha anlayışlı, daha esnek, daha uyumlu yerlere gelmeye aslında zorlanıyoruz. Böyle eğilimleriniz vardıysa şimdiye kadar bu süreçler sizin için nispeten daha rahat geçecek. Ama yoksa kendi ideolojileriniz ve ayrım yaratan fikirlerle insanlara karşı çatışmacı bir yerdeyseniz o zaman Uranüs ve bu önümüzdeki süreçler sizi neden bu ideolojileri bu kadar sıkı bağladığı, bağlandığınızla ilgili sorgulamaya tabi tutacaktır. Çünkü ideolojilere bağlanmakta sorun yok. İdeolojiye sahip olurken başka neleri ezip geçtiğimizi, başka kimi ve neleri dışladığımızı, ideolojinin herkesi ve her şeyi ve gezegeni kapsayan uyum titreşimiyle olup olmadığı söz konusu. Çünkü olay kişisel değil.
Senin kendi ideolojine zıt giden bir durum değil söz konusu. Söz konusu gezegenin birlik, esneklik, anlayış ve uyum enerjisine, bilincine geçiyor oluşu. Ve sen de bu gezegenin üzerinde yaşayan, bu gezegenin kanlı canlı bir parçası, bir evladı olarak bu enerjide olduğunda uyumlanıyorsun. Ege'de şu anda belki de duyuyorsunuz, muazzam fırtınalar esiyor iki gündür. Muazzam. Her yer sallanıyor. Muazzam bir değişim var. Dün geceden beri muazzam bir enerji getiriyor bu rüzgar, fırtına. Ve nitekim on dokuz dereceden eksi üçe inecek hava iki gün sonra. Tıpkı içinde bulunduğumuz süreci doğana bize önceden gösteriyor. Değişim rüzgarları, dönüşüm rüzgarları. Bu rüzgara ben dışarıya çıksam direnemem. Ne yapabilirim? Rüzgarla uçmayı ve rüzgara bırakarak beni götüreceği yerlere teslim olmayı öğrenebilirim. Farklı şekillerde uçmayı, adapte olmayı, dayanıklılığı, bazen sığınmayı, bazen akışa bırakmayı öğrenebilirim. Dolayısıyla bu yeni ay Oğlak Burcu'nda bize problemlere karşı farklı bakış açıları nasıl geliştirebiliriz sorusunu öğretiyor. Bir yandan da geliştirmeyi öğretiyor. Çünkü farklı yetenekler geliştirmek ya da hali hazırda sahip olduğunuz yetenekleri ya aksiyona, eyleme dökmek, paylaşmak ya da daha da geliştirmek. Yetenek çok önemli önümüzdeki süreçlerde yeni yetenekler kazanmak, hali hazırdaki yeteneklerimizi değerlendirmek, sunmak, belki uzun süre aldığın, önce aldığınız eğitimler, bir takım uygulamalar, onları aktive etmek, paylaşmak. Ortada her zaman sorun olacak. Ve sorun olmaması diye bir şey yok. Bu gezegen çünkü ikilik, dualite gezegeni. Önemli olan sorun değil. Çünkü keza sorun kendi içinde hayırlı bir süreçtir. Sorun varsa içinde çözümü de getirir. Her zaman. Sorun tek başına var olamaz. Her zaman çözüm vardır. Ve sorun geldiğinde, problem olduğunda, huzursuzluk olduğunda kendimizi geliştirebilecek imkanlarımız olur. Aksi halde konformist ve Yan gelip yatan bir enerjiyle dönüşüm olmaz. Nitekim iki bin yirmiden önceki sürecimize bakalım. Tabii ki yine zorluklar vardı ama iki bin yirmi bizi küresel olarak dönüşüme itti. Sorunları su yüzüne çıkardı ve daha da çıkartıyor. Önümüzdeki süreçte pandemi biraz daha geriye giderken daha insancıl sorunlarımız açığa çıkacak. Hem bireysel süreçlerimizle ilgili hem insanlık kolektif süreçlerle ve gezegenimizle, çevre sorunlarıyla ilgili, açlıkla ilgili, suyla ilgili, çevreyle ilgili, hayvanlarla ilgili, insan haklarıyla ilgili, eğitim düzeniyle ilgili, yönetimlerle ilgili. Çünkü aynı zamanda bu yeni ay bize yeni liderlik olasılıklarına bakmamızı da öneriyor, getiriyor. Yeni liderlik ne demek? Hem ülkeler kapsamında düşünebiliriz hem de kendi içimizde. Çünkü lider ve kontrol iki uçta yer alan şeyler. Kontrol manipülasyona da geçen ve teslimiyete zıt bir enerji. Dolayısıyla tezahüre de zıt bir enerji. Çünkü nihai kontrol diye bir şey yok. Bu bir illüzyon. Hiç kimsenin yarın ölmeyeceğini garantisi veremez hiç kimse. Hiç kimse kontrol edemez bir, so- bir saat sonra ne olacağını. Dolayısıyla kontrol bir illüzyon ve kontrol üzerine kurulu yönetimler artık çürümeye, kokuşmaya ve çökmeye başlıyor. Dolayısıyla yeni çözümler dahilinde yeni liderlikler açığa çıkıyor ve bunun en önemlisi kendi süreçlerimiz. Her zaman şunun altını çiziyorum. Sevgili Mahatma Gandhi'nin söylediği, dışında görmek istediğin değişimin kendisi ol. O yüzden eğer yeni bir liderlikten bahsediyorsam, ki yeni demek henüz bilmediğim bir şey demek, keşfedeceğim bir şey demek, yaratacağım bir şey demek ve kendi öz keşif yolculuğumda kendi duygularımın, kendi eylemlerimin, kendi düşüncelerimin öz sorumluluğunu ben aldıkça o zaman kendi içimde kontrol değil ama kendi kendini yapılandıran yeni bir liderlik oluşuyor. Kendi kendimin lideri oluyorum. Sonra yavaş yavaş ailemin, arkadaşlarımın. Çünkü lider demek kontrol eden demek değil. Ve liderlik değişkendir de. Bunu en iyi kendimizle olan süreçte anlayabiliriz. Kendine liderlik yaptığında kendi duyguların, düşüncelerin, kendi süreçlerini organize etme, önceliklerini belirleme, ayırt edebilme ki iki bin yirmi birin yine en önemli anahtar sözcüklerinden bir tanesi ayırt edebilme kapasitesi ne nedir, ne sahte ne gerçek, ne illüzyon ne hakiki.
Ne yalan ne gerçek. Bu ayırt edebilme, enformasyon ve teknolojiyle birlikte çok yoğun yine bilgilere maruz kalacağımız için kalıyoruz da. Dolayısıyla bu yeni ayın en bize getirdiği enerji, sorunlara, problemlere bir zorluk gibi, bir sonmuş gibi bakmak yerine döngüsel olarak görebilmek. Nasıl çözümleyebilirim? Ben ne yapabilirim bu konuyla ilgili? Bu hissi getiriyor. Bir nevi ışığın savaşçısının yeteneklerini ortaya koyduğu, çözümleri getirdiği, oturup pesimist, kendinden vazgeçmiş şekillerde beklememesi, konform alanından çıkması, eyleme geçmesi. Keza yavaş yavaş yirmi sekiz Ocak'taki Aslan Dolunay'ına doğru ilerliyoruz. Ve bu yeni ay bize eski bakışlarımızı yavaş yavaş bıraktığımız, karşıt fikirleri daha dahil ederek uyumlu birlikteliklere geleceğimiz yerleri getiriyor. Ve tabii ki kolektifte ve kendi içinizde de bir tür karışıklık, kafa karışıklığı, huzursuzluk, sıkıntı ve hatta panik hisleri olabilir. Bazılarımızın bilinçaltı travmaları tetikleniyor bu süreçlerde çünkü. Ve iç çocuk çalışmaları yapmak için gerçekten çok hayırlı zamanlar, her zaman öyle, şu anda öyle. Ancak bu süreçte biraz kendimizi tanıdıysak, kendimizle çalıştıysak, çözümcül olmak, yapıcı olmak, yeniden yapılandırma enerjisiyle uyumlanmak, bunun üzerine çalışmak harika. Dolayısıyla yeni ay ritüelini de bu anlattığım anahtarlar dolayısıyla yapabilirsiniz. Kendinize güzel bir müzik açıp, güzel bir çay demleyip, defterinizi alıp iki bin yirmiyi tekrar değerlendirip, çünkü iki bin yirmi bize uzun, daha uzun süre rehberlik edecek yaşadıklarımız iki bin yirmideki. Daha yeni yeni anlayacağız neler yaşadığımızı, henüz anlamadık neler yaşadığımızı pandemiyle. Dolayısıyla bu panik ve kafa karışıklığı, e, ve bazı yerlerde korku hali kendini daha dayanıklı, esnek ve çözümcül yerlere getirdiğinde dağıldığını göreceğiz.
Ocak ayı yoğun enerjilerle gelmeye devam ediyor ama içimizdeki alev her şeyi aşabilecek güçte, insanlığa bu güç verilmiş. Ve görevimiz bu testleri geçerek kendimizi bilmek, kendimizi hatırlamak, kim olduğumuzu, kapasitemizi bilmek, kuvvetimizi, gücümüzü elimize almak ve olayları aşmak. Hepinize bu yeni ayda harika bir süreç diliyorum. Sevgilerimle.